Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, Minecraft'ta nasıl hile yapılır, ölümsüzlük hilesi gibi falan onu göstereceğim. İlk arkadaşlar şunu yapacağız. Şu Mods for Minecraft P'ye gireceğiz. Browse mod diyeceğiz. Çok kolay zaten. Şuradan Ghost Hack mod çıkacak. Buna install dediğinizde yükleyecek zaten. Import diyeceksiniz ama bunu yapmak için Block Launcher gerekiyor. Bu gerekiyor onu yapmak için. Buradan play'e basacaksınız. Şurada manage bak. E, burada Ghost Hack mod diyor arkadaşlar zaten. Disable'a bastığınızda biter. Ben de şimdi oldu. Size gösterelim şimdi. Flat'ten. Şöyle bir şey arkadaşlar, yani diyelim ee, şey yapabiliyorsunuz. Day night, day night. Şimdi night yapalım biz. Arkadaşlar yani diyelim önümüzde zombi var böyle. Bunu direkt ben böyle Survivor'a dönüştürebiliyorsunuz. Ve burada şey diyecek arkadaşlar. Fast Regeneration yazıyor. Ona bastığınızda ölümsüzlük hilesi oluyor zaten. Çok kolay arkadaşlar. Sonra arkadaşlar Flight Play var. Oho. Böyle arkadaşlar. Ve bunun yanına gidelim. <clears throat> Arkadaşlar Creative alalım yine. Şöyle bir şey var. Saddle up var. İçine girdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Zombinin içine girdim. Gördüğünüz gibi saddle up'ı kapattığınızda böyle yaptığınızda ve arkadaşlar şöyle diyelim. Hop hop hop. Şu golemi, golem biliyorsunuz en güçlü canavar. Bunu şu insta kill var. Tek atışta öldürebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Başka arkadaşlar şey var bakın. Click Build T N T var. Dolu şey var arkadaşlar. Knockback var arkadaşlar. Bu çok hoşuma gitti benim. Pardon. Şuna bakın arkadaşlar. Vurduğumuz kişi uçuyor. Şöyle koyalım arkadaşlar size. Uuu.
Mobs. Uyanı yakıyor. Şu var arkadaşlar, bakın. Öyle ok atma var. Arkadaşlar bunu da kapatırsanız Game Speed üç var. Arkadaşlar bu böyle takılı kaldı mı? Şöyle yapın. Bakın arkadaşlar. Çok hızlıyım değil mi? Bu var. Ey. Hmm, altmış dört tane duvar. Bayılacaksınız. Kazdığınız her şey altmış dört tane geliyor. Ee, sonra bu var arkadaşlar. Yani çok kolay. Anlamadıysanız yorumlarda yazın siz. Ben halledeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.